Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji Tasarım ve İnceleme kanalına hoş geldiniz. Bugün Windows on birde bilgisayarımızın ses kalitesini nasıl artırırız, bunlarla alakalı olarak bir takım bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle bilgisayarımızda ilk kurulu ekran, e, ses kartı programları kurduktan sonra ve normal olarak kurulum otomatik yaptıktan sonra bazı ayarlar bizim seçimimize bırakıyor. Burada farklı olarak ben size birkaç tane teori ve birkaç tane bilgi sunacağım. Tabii ki bunu her bilgisayarda olup olmayacağı e, konusunda şüphelerim var. Çünkü her yazılımın donanımı, her bilgisayarın donanımı farklı. Bundan mütevellit sorunlar çıkabilmekte. Konuyu fazla uzatmadan önce bilgisayarımızın sağ alt kısmına geliyoruz. Sağ alt kısmında sağ klik yaparak ses ayarlarını aç diyoruz. Daha sonra ses ayarlarını açtıktan sonra karşımıza denetim masasının ses kısmı gelmekte. Ve buradan aşağı doğru iniyorum, iniyorum, iniyorum ve en aşağı indikten sonra diğer ses ayarları kısmına gelmekteyim. Daha sonra diğer ses ayarlarına geldikten sonra bilgisayarımızın kayıttan yürüt, kayıt, ses efekti ve iletişim kısmı olmak üzere ses ayarları gelmekte. Burada sizler hoparlör kısmına gelerekten iki kere tıklıyorsunuz. Daha sonra burada genel, düzey ve geliştirmeler sekmesi var. Burada düzey olarak ben yüzde elli ayarladım hoparlör olarak. Geliştirmeler kısmına geldik. Burada çok önemli bir nokta. Bu kısmı iyi dinlemenizi istiyorum. Burada eğer ki sorun olursa tüm geliştirmeleri devre dışı bırak diyerek zaten sorularımızı çözüyoruz. Daha sonra bakın bas arttırma diyerek isteğe bağlı olarak da buradan bas arttırmayı seçiyoruz. Burayı deneme yanılma yöntemiyle kulağımıza hangisi hoş geliyorsa sırasıyla deniyoruz. Ses yüksekliği eşitleme yaparaktan bilgisayarımızın sesini ya yükseltiyor ya alçaltıyor. Bazı bilgisayarlarda yükseltebiliyor ama bir deneme yaparsanız muhtemelen yükseltecektir. Ses yükselt-, yüksekliğini yükseltiyor. Daha sonra oda düzeltme diyor. Bazı durumlarda bakın hoparlör ve oda düzeltme, yani odanın durumuna göre ve sesin durumuna göre otomatik olarak ses ayarları yapmakta. Ben bas artımına geldikten sonra burada bir küçük tüyo daha aşağı doğru iniyoruz. Buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmına eğer biraz daha bası arttırmak istiyorsak eğer burada sıklık kısmına gelip seksen hertz olan kısmı elli hertz kısmına getirip daha sonra arttırma düzeyimizde duruma göre altı, dokuz, on iki olmak üzere çeşitli artırmayı yapabiliyorsunuz. Bu sayede bilgisayarımızın kulaklığının ya da hoparlörünün bası arttırılmış olacak. Tabii ki bu işlemleri yaptıktan sonra da uygula diyoruz. Eğer ki YouTube'da o an için video, müzik vesaire çalıyorsa çalmayı durdurabilir. Tekrar kapatıp tekrar açabilirsiniz. Yani YouTube'u o zaman düzelebilecektir. Bu kısmı anlatmış olayım. Daha sonra sanal saran ses kısmına geldiğimizde ise bunu aktife geçirdikten sonra burada eğer bir ayarlar çıkmıyorsa bir herhangi bir farklılık yok. Daha sonra oda düzeltme kısmına geliyoruz. Bakın ayarlama otomatik olarak geliyor.
Burada oda ayarlama dediği olay muhtemelen mikrofonla ses dalgalarını ayarlayıp bir algoritma oluşturuyor. Biraz detaylı bir ayar sanırım. Burada ayarlama mikrofonu da burada. Bundan sonraki diyorum. Otomatik olarak testleri yapmasını sağlayacak. Şu an kulağımdan değişik sesler geldi. Belki sizden gelmeyebilir. Yüksek oda gürültü düzeyi diyor. Ayarlama bu hataya rağmen kısmen başarılı olabilir diyor. Devam dedim. Burada çeşitli sinyaller yollayarak odamızın, hoparlörümüzün kalitesini ölçecek. Ee, ses ayarları geliyor şu an. Ben konuyu fazla uzatmıyorum. Bu kısmı kapatıyorum, iptal diyorum. Daha sonra ses yüksekliği eşitleme kısmına geldikten sonra ise ses yüksekliğini eğer seçtiğimizde burada ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmında ise burada hani e, İngilizce'de bu threshold diye geçiyor ama burada serbest bırakma saati diyor. Burada deneme yanılma yaparak, uzun ya da kısa yaparak aradaki o ses farklılıklarını minimize edecek şekilde ayarlamış oluyor. Bu ayarlara girerek değiştirebilirsiniz. Eğer ki sorun çıkarsa varsayılanlara yükle diyerekten tekrar yapabilirsiniz. Daha sonra buradan gelişmiş sekmesine geldikten sonra da eğer ki ses kartımız destek veriyorsa burada yirmi dört bit kırk sekiz bin hertz gözükmekte benimkinde yüksek kalitede. Sizler de en yüksek değeri alaraktan e, bilgisayarımızda kullanmış olduğumuz cihazın, yani tekrarlıyorum, kullanmış olduğumuz ses aparatının kalitesine göre, müzik kalitesine göre o frekansı sizlere gösterecek. Daha sonra uzamsal kısma geliyoruz. İsteğe bağlı olarak da uzamsal ses kısmından buradan isteğe bağlı olarak da kullanık kulaklıklar için Windows Sonic dediğimiz bir ses yazılımı var. Sanırım Windows'un kendi içerisine eklediği bir ses yazılımı. Bunu ekleyebilirsiniz. Bu da kulaklıklarda bir ses e, desteği verebilmekte. Çok farklı bir ses kalitesi istiyorsanız eğer, ben bu kısımları iptal diyerek çıkıyorum şimdilik. Daha sonra eklenti olarak da şöyle bir eklenti de var. Microsoft Store'a geliyoruz. Microsoft Store'a geldikten sonra tabii ki bu eklenti paralı bir eklenti ama benim size gösterdiğim biraz daha bedava olan eklenti. Buraya Dolby yazıyoruz. Dolby tıkladıktan sonra karşımıza Dolby Atmos gelmekte. Buradan Dolby Access'i isteğe bağlı olarak da seçebilirsiniz. Yüksek puana yakın bir puan almış. Daha sonra isteğe bağlı olarak da bu bir, bir tanesi bir geçerli sebep, yani bu bir tanesi bir yöntem. Diğer yönteme gelirsek eğer, burada bakın ekran ses kalitesini söylüyor. İsteğe bağlı olarak da bunu deneyimleyebilirsiniz. Burada equalizer vesaire var. Yani bir nevi ses kartınıza hükmetmiş oluyor ve oyunlarda da derinlik sağlamış oluyor. Daha sonra ekran, daha, daha sonra da D T S olarak eklediğimizde ise D T S'de de burada çeşitli bir seçenek bulunmakta. Bunun da puanı yüksek. İsteğe bağlı olarak da buradan D T S'yi indirebilmiş oluyorsunuz. Burada oyunlarda farklı bir ses equalizer modları ve çevresel deneyimleri ele almış oluyorsunuz. Benim bilgisayarımızdaki ses kalitesiyle alakalı olarak söyleyeceklerim bunlar. Bu şekilde artırmalar yapabilirsiniz. Farklı konularla alakalı olarak sorularınız varsa aşağıya yorumlar kısmına bırakırsanız mutlu olurum. Ben de en yakın zamanda sizlere bununla alakalı olarak tanıtımlar yapacağım ve sizlere detaylı bilgiler vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.